Ya kaybetmedim de. Yani şimdi ben servise gidiyordum. Servislerin şeyi olur ya. E, neydi o? Altında bir yeri var. Şey. Ya şey yerleri oluyor ya. Neydi onun adı? Torba gibi bir yerleri oluyor ya. Servislerin böyle aşağı koyuyorsun. Torpido gibi bir yerleri. Böyle e, torba gibi. Ya ben onun içine koydum. Normalde hiç onun içine koymazdım, tamam mı? Dedim ki hani çantam biraz gerideydi. Koyayım. Ulan servisten inerken sen telefonu alma. Benim telefon servisle beraber vın gitti. Ben gittim. Ben böyle indim. Ne oldum biliyor musun? Telefon. <laughs> Ben böyleyim. Telefonu falan oldum. Servis gitti. Bilmiyorum servis nereye gitti. Sonra ben Başkent Üniversitesi'nde okuyorum ya. <laughs> Başkent Üniversitesi'nin servisini aradım. Dedim ki bakın böyle böyle ben telefonumu unuttum. Ya bunu demeye de utanıyorsun artık. Yani telefonu niye unutursun değil mi? Salaklık yani bu. Ulan anasını satayım. Aradım, dedim böyle böyle telefonumu unuttum. Ba- servisin plakasını da bilmiyorum. Adam dedi ki servisin plakasını biliyor musun? Yok. Servisi anlat, ben böyleyim. Krem koltukları var. İşte şöyle böyle. Ya umarım telefonumu bulabilirim. Çünkü her şey bunun içinde ve telefonum daha yeni. Ve bu telefon uzun olmayınca gelen şey var ya. Çok sinir oldum ya. Moralim bozuldu. Telefonum olmayınca çok kötü hissediyor ins- insan. Bulamadım. iPhone on dört. <laughs> iPhone on beş değil. iPhone on dört bir de ya. Ulan çalmazlar inşallah. Ben aradım da. Eyvah. <laughs> Ağlama mı? Nasıl ağlamayayım Allah aşkına? Daha yeni aldım ya. Soğuk bir su iyi gider. Yemin ederim dedim ki bari ben yayın açayım. Yani normalde yayın açmayacaktım. Moralim çok bozuldu. Dedim ki ama başka türlü hani yani devamlı aklımda senaryo şey yapmaya başladım. Ya bulunmazsa, e sonra ne yapacağım? Hesaplarım onda, e bankalar falan. Yani Doblocu Memleket Sevdası Prime ile abone olup ilk ayını kutluyor. Last'cım on kişiye hediye abonelik veriyor. Çok teşekkür ederim. Çalmışlar iPhone on dört ise boz bulman zor mu?
Bulduk telefonunu.
Ne? Buldunuz mu telefonumu? Servis bu siz gitmediniz mi?
Gittik.
Ee, bir benim mi almam lazım?
Servisteymiş.
Serviste de yani bulmuşlar mı? Adamın elindeymiş. Sabah gidip alacağım.
Tamam. Arda bana telefonunu ver. Evet, chat'i okuyacağım. Açıyorum kapıyı, ver telefonunu. Islak mısın? Tamam, daha iyi, gel seni görsünler. <laughs> Islak iyidir diyorlar. <laughs> Ya kilo falan almadım ya. Ha. Ne alaka ya? Bilmiyor musun kilo aldın diye. Ay bilmiyorum, annem gitmiş galiba. Arkadaşlar servisçi sabah alsın demiş. Bulmuşlar galiba telefonumu. Niye benim şey moralimi bozdunuz? Yanaklarım şişmedi. Aynı kilodayım. Sadece boğazı giydiğim için size öyle geliyor. Ben kiloma dikkat ediyorum arkadaşlar, tartı var. Kulağımdan öp beni Arda. İnşallah. Ya ben telefonu nasıl serviste unuturum? Aradım işte, dedim ki ben dedim telefonumu unuttum. Sonra dedi ki bana serviste şey yapar mısın dedi. Ee, anlatır mısın dedi. Ben başladım şey. Krem, krem rengi koltukları var. Ee, uzun servis. <laughs> Uzun diyorum. Ya büyük servis diyecek, uzun servis dedim. O da dedi ki o nasıl oluyor dedi. Dedim ki büyük servis işte dedim. Ee, bayağı büyüktü dedim. Yeni yeni servis gibiydi dedim. Ulan saçım ne hale gelmiş, bir dakika. Yeni servisi dedim. Sonra adam dedi ki, adamın ses tonu beni çok endişelendirdi. Bakarım abim dedi. Bir dakika. Götüme bakmayın. Ne kadar güzel çıkıyorum lan. <laughs> Kamerayı kapamadım, bilerek kapamadım. <laughs> Ağzını sıçırım lan.
Talked about you were so excited to finally drive up.
<laughs> Hayırdır oğlum? <laughs> İki dakika kamerayı kapamadık ya.
I drove through the suburbs crying 'cause you
Neyse ne diyordum ya. Arda oğlum bu ne? Neyse şarjında varmış.
and you're probably with
Arda'nın telefonu karıştırak mı? WhatsApp'ına gireyim mi?
always made me doubt. She's so much older than me. She's everything I'm insecure about.
Arda'nın son aramalarına bir bakalım.
Yet today I drove through the suburbs.
Kardeşimin son aramalarını söyleyeyim mi? Söylüyorum, hazır mısınız? <laughs> Escort bir, Escort iki. Hayır la, tabii ki öyle bir şey yok. Manyak mısınız? Annem, babam, annem, babam, annem, annem, babam, annem, annem, babam. <laughs> Babam, annem, annem beni bile hiç aramamış ya. Biz de diyoruz niye? <laughs> Babam, babam, annem beni bile, canım ablam. Ana canım ablam, onu çok seviyorum. Dur, dur telefon numaramı göstermeyeyim de. Beni şey diye kaydetmiş. Canım ablam, onu çok seviyorum. Bunu bilerekten mi kaydettin la eşek? Bakacağım, bilerek kaydetti kesin ha. Google geçmişine mi bakayım? <laughs> Nasıl? Salak, hayır telefon numarası gözükmedi mal. Baktım ona. Bilerek mi böyle kaydettin lan? Arda bakayım mı galerine? <laughs> Yok ya, tam kızacak sonra bana. Bakmıyorum Arda. Ne, ne kadar güzel değil mi? Geçmiş araması. Arda kim? Kardeşimin telefonu şu an. Arda'nın Google geçmişine bakalım. <laughs> Özelde kullanıyor. Geçmişi yok ki çocuğun. İlaç kutusu. <laughs> Tamam karıştırmıyorum, karıştırmıyorum tamam. Karıştırmıyorum. Bir arkadaşını arayayım mı yayında Arda? Beni tanıyan bir arkadaşım varsa arayayım istiyorsan. Selam çakalım. Ya ablanın ünlü olmasının özelliklerini kullan. <laughs> Islak olduğu dönem belli olur. elli sekiz ile biteni ara. Kim bu? Hı? Geliyor mu sesi?
Alo.
Alo?
Evet.
Gerizekalı mısın? Mal mısın çocuk? Aa, manyak, bana niye Ozan arattın? Değil mi? Onun gibi sesi. Kim bu? Face I D diyor Arda ya. Şeyin ne, parolan ne? Ha, ay Ozan sandım. Çocuk senin var ya, gelip boğardım. Dur kaç kişi izledi yayını? Oğlum altı yüz kişi olmuşuz zaten, tüm özlerimizi yayacağız. Arda parolan ne? Şey yap, Discord'dan yaz bana. Ha tamam neyse. Üf.